Geçen gün yine TKT şey çıkartmışlar. Bir Caferi çıkartmışlar. Sami Yeprem mi? Sait Yeprem neydi o? Yok yok, Yeprem diye biri var. Hasan tamam, o Caferi. Bizim Diyanet'ten eski hoca bir gazetede Ramazan'da yazı yazıyordu. Ben onun adını da reddiye koydum. O hapishane mektuplarımı bir bassak ne reddiyeler yapmışım ya. Saim Yeprem. Bu adam ya demez mi eski Diyanet İşleri Başkanı Bardakoğlu'yla şimdiki Hüseyin Mehmet Görmez'den İran'a gittik. İkide bir İran'a gidiyorlar arkadaş. Yakında yine gittiler. Hep İran'a gidiyorlar. Ondan sonra biz İran'a gittik diyor. Ya Caferi zaten orada, Caferi adam diyor ki yani biraz ayrılıklar var demeye getirecek. Bizimki demez mi ki? Biz kaç kere gittik? O kadar büyük hadis külliyatı hazırlamışlar ki bizim Diyanette bile yok. İran'da Kum kentine gittik hocalara. İşte gittin zokayı yedin işte bak. Ben gitmedim, kurtuldum. Beni de çağırdılar. Geldiler, ateşeleri geldi. Efendim kültür ateşesi geldi. Bizim aleyhimize kürsüde konuşma, ne yapacağız? Kum kentine gel. Bizim hocalarla tartış. Biz seni misafir edelim. Ya arkadaş ben zaten oraya gittikten sonra canımı zor kurtarırım ya. Canımı zor kurtarırım. Ben geleceğim seninle tartışma. Sen cahil adam değilsin ki seninle tartışayım. Bana takiye yapacaksın. Ayşe anamızı seviyoruz, Ebu Hureyre'yi seviyoruz, sahabeyi seviyoruz diyeceksin. Bana kış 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 yapacaksın. Ondan sonra bir de bakacağız orada kitaplarınızın kaynaklarına sövüyorsunuz. Yani benim kitabımda sövdüğüm bir şeyi dilimden seviyorum nasıl diyebiliyorum arkadaş? Benim kitabımda yazana bakılır ya. Kitabım kalıcıdır, laf uçar, yazı uçmaz. Sen kimi kandırıyorsun? Bu adam demez mi ki bizim Caferilerden hemen hemen hiç farkımız yok. Bizim ehl-i sünnetten hemen hemen aynı. E sen ehl-i sünnetten ne anlıyorsun? Diyanet İşleri Yüksek Kurulu bilmem nesi eski. Reislerle hep gittik geldik diyor ya. Onlar çok iyi diyor ya, bir şey yok diyor ya. Hiçbir sorun yok diyor. Yani başladılar ılımlı gösterme çabası. İran biliyorsunuz, İran Şiası, yani Pers Şiası ne yaptılar? Suriye olaylarından dolayı bayağı bir İslam aleminde kredilerini düşürdüler ve bütün ehli sünnet Müslümanlar dünyada bunların şerrine karşı ne oldu? Uyandılar. Şimdi İslam hocaları kullanarak diyanetçi, ilahiyatçı vesaire bunlarla işi yumuşatmaya çalışıyorlar. Ben ne yapıyorum? İşi kızdırmaya çalışıyorum. Ya arkadaş, ben harp çıksın istemiyorum. Kavga gürültü çıksın istemiyorum. Ama ben takiye yapılmasın, herkes görüşünü alenen ortaya koysun diyorum. Sen kalkıyorsun Ayşe'ye, Muaviye'ye radıyallahu anh mecmuan, Talha Zübeyir cennetle müjdelenmiş. Ayşe müminlerin annesi Kur'an'da. Domuzdan ve köpekten daha pis diyorsun ya. Yani bunu kitabında yazıyorsun, taharet kitabında yazıyorsun. Sen hala nasıl dersin ki aramızda bir fark yok ya? Ya böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Adamlar Kur'an'a eksik diyor, hala bunlar aramızda bir fark yok derse, yani bu Saim Yeprem için konuşuyorum tabii. Şu andaki Diyanet Reisi demedi bu lafı, yanlış anlamayın.
Bu Saim ama Diyanet reisleriyle gittik geldik diyor. Böyle sanki ben bu işleri iyi bilirim dercesine. Ondan sonra ben baktım çok büyük hadis çalışması yapmışlar. Ulan ne hadis çalışması yapmışlar? İşleri güçleri ehli sünnete nereden bir darbe indirebilirim diye. Nasıl ki gavurlar hadis çalışması yapıyor ya müsteşrikler. Bunlar da hadis çalışması yapmalarının sebebi ehli sünnet kaynaklarını karıştırmak için. Oraya da bir tahrifat sokmak için. Yeni baskı yapmışlar çok büyük ciltlerle. Ya bu adamların bastığı hadis külliyatına güvenilir mi? Bir kelimeyi orada oynatsa bütün mana bozulur. Bizim kitabımız mı yok? Şia'dan mı öğreneceğiz Buhari Müslim'i ya? Anladınız? Uyanık olacak mısınız? Benim derdim sizin bu hususta gaflete düşmemeniz, çoluk çocuğunuzun Allah'ımıza Vehhabi yapılmaması, Şii yapılmaması, ehl-i sünneti korumanız için yaşıyorum. Allah ömür verirse, beni yaşatırsa, sırf ehl-i sünnetin müdafası ve muhafazası için nefesler ihsan eylesin. Bu uğurda hizmetler nasip eylesin. Ve böyle bir güzel bir hizmet yapıp arkamıza eserler bırakıp Ya Rabbi vazifemizi yaptık diye gönül istirahatiyle huzur içerisinde ölmeyi nasip eylesin. Amin.